Arkadaşlar, size de oluyor mu bilmiyorum ama ben hep böyle bir şeye başlamak istiyorum. Ama e, bir sorun çıkıyor şimdi. Biraz hastayım. Burnum tıkandı, işte sesim falan değişti. Yani tam diyorum ki böyle kendim için bir şey yapacağım. İşte hazırım, motivasyonum var. Ama şimdi de vücut error verdi. Yani çok ilginç. Bu havada nasıl hasta olmayı başardım onu bile bilmiyorum. Ama inatla başlayacağım yani. Başlayacağım. Gerçi şu anda şeye başladım. E, dikkat ediyorum. Yediklerime en azından dikkat ediyorum. E, ama bir harekete geçemedim. Yani spor anlamında harekete geçemedim. Var aklımda bir şeyler. Ekim itibariyle de başka bir kanaldan bir şeye başlayacağım. Onu da size paylaşırım sonra. Uzun yıllardır istediğim ama bir türlü başlayamadığım bir şeydi. Bakalım.